Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizlerle beraber, daha doğrusu Elmer'le beraber. <laughs> Elmer hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Arkadaşlar Elmer bildiğiniz gibi benim kuzenim. Önceden bildiğiniz gibi Fındık'ta video falan çektik. O zamandan beri oyun oynamadık. Hiç böyle video çekmedik. Bugün seninle beraber Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar videomuzun konusu da 6000 jetonluk görev arkadaşlar. Yani 6000 jeton. Şimdi hemen size göstereyim. Bakın oyun içine geliyoruz buradan. Görevlere tıkladığımız zaman 6000 jeton kazanabiliyoruz arkadaşlar. 9 maçla. Sadece maç yapıyorsunuz. Tekrar oyna seçeneğine basıyorsunuz. Biz az önce maç yaptık. Şimdi gördük görevi. Biz de direkt videoya geçelim dedik. Başlayalım 6000 jetona. <laughs> Adam olana çok bile.
Kesmez mi?
Ben Sam'le oynayacağım ya. Sam oynamak istiyorum çünkü Sam'i öğreneceğim. Aa, birader sen hayırdır? Hayırdır oğlum?
Duvar arkasından vurmasa iyi de.
Ya lan! Kaç kaç kaç.
Surge'e dikkat et. Onlar ben harcar hocam. Millete sataşmayayım.
Oğlum bu ulti niye Az dur, bir mermi sıkma. Az dur. Bu ulti niye ortada? Oğlum bunlar takılmış.
Gittim. Ben de Surge alacağım ya.
Tekrar oynayalım. Ben arkadaşlar görevi böyle böyle tamamlayacağız. Yani 6 star'a bakacağız. Arkadaşlar bu videoya da bir Elver'in hatırına 150 like bekliyorum. Eskisi gibi 10.000 like isteyemiyorum.
El Primo var şurada.
El Primo! Attım ultiyi, gerisi sende.
Gittim. Yok yok. Olamaz.
Tamam. Kuş oldum uçtum gökyüzüne, huzuru buldum döndüm özüme. Aha vallahi gitti. O benim ulti kayboldu.
Yani ulti yukarıda kaldı reis.
Yok yok, yukarıda kalmadı. Adama attım ya. Uf, ikisi de fake'e gitti. Hadi. Hadi oğlum. Dan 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 dan. Aldım.
Helal.
Tamam, hesaplaşmaya kaldık. Kupa kazanıyoruz en azından.
Şurada şey var.
Ya oğlum kralı gelse de yıkılmıyor. Ya ben buna direkt alıyorum ya.
Of. Maşallah. Böyle bir pis vurdu.
Güm. Sağ sağ beyler, killer çalındı mı? İlk 1000 jetonluk görevi yaptık. Tekrar oyna diyelim. 9 maç çıkmadan oynayacağız arkadaşlar.
İlk ulti ile başlaman ne güzel la.
Bu karakterin zaten başka özelliği yok ki. Gel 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 gel.
Gittim gittim gittim.
Yani ben oradan uzaklaşalı yıllar oldu. Abicim. Oğlum bu ne lan?
Oo gittik gittik.
Oo, ah.
Yok yok.
Hadi tekrar oyna. Şunun da adını bilenler bir like atsın bakayım. Tamam o gitti, hesaplaşmadayız. Hop beyler, onlar benim. Adam olacaksın. Uf, ikisini birden mi aldım?
İkisini birden aldı. Helal.
Babayım. Tekrar oyna oyna diye diye arkadaşlar.
Aa.
Kasıyoruz şu an görevli. Baya biz bu videonun sonunda herhalde 7000 8000 jeton alacağız. Kaç kaç oğlum. Kaç. Aa, kaçtım.
Ay.
Hayır. Zınk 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 zınk.
Oo.
Aldım. Aldım, kaç. Aa, dur dur dur. Alacağız alacağız. Arkadaşlar sakin. Sakin. Easy peasy lemon squeezy. Ya bu ne oğlum? En ufak aslan şeyinde Galatasaraylılar. Hayır hayır. Ben bu merdiven sesini biliyorum. Doğu geliyor. Diğeri nerede?
Zehire gittim.
Ya kralı gelse de yıkılmıyor. Boom.
Ha geldi.
Ben 500 jetonluk daha görev yaptım. Sen tekrar oynaya bas az. 4 maç daha yapacağız.
Bastım.
5 yere tekrar oyna yapacağız. 5 maç daha atacağız. Yapar mıyız?
Kesmez bizi aga ya. Şöyle bir 5000 daha koysalar.
Yani bir 5000 daha koysalar da hazır star avlarını da açacağız arkadaşlar zaten. 2 tane de ekstra açacağız şimdi. Onlarla beraber bir 5-6 tane açıyoruz arkadaşlar bu video. Hani belki bir efsanevi falan çıkar. Ha, bunların ultisi yok. Bunlara dal. Beyler.
Ama sen Edgar ölmez zaten.
Oğlum Edgar ölmüyor ki.
Kalkan bastı çünkü.
Kaç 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 oğlum, kaç oğlum.
O da ulti başa gitti.
Elber 4 saniye dayan. 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye. Kaç. Dal oğlum dal.
Gittim.
Allah. Da oo! Oo!
Oha! Maşallah.
Sağ beyler beleş. <laughs> 10 tane beleş güç puanı aldım la bir ultiyle. Sen de al, canını azalt.
Şurada şurada.
Aha. Azalt canını kardeşim.
Tamam azaldı bayağı da ultisi de oldu ya. Sıkıntı orada.
Sıkıntı yok. Hızlı kaçarım ki. Oo, aldım da.
O sos.
Çok zor. Tamam 4 maç kaldı. Şimdi buradan ulti ata ata gidiyorum. Hadi yürü git kardeşim. Oğlum bu ne lan?
Ölme.
Ölmedim ölmedim.
Ölmedim ama ayakta da.
<laughs> Aynen o şekil. Oy kaçtım. Elber ulti atıyorum, gerisi sende. Ah, kendim öldüm. Elber ölme. Elber kaç. Elber kaç.
Abi vallahi şey yaptım ben ya.
Tamam olsun, kupa kaybetsek de çok bir şey olmuyor arkadaşlar. Ya düşük kupa almamın sebebi bu karakteri kasmak için de. Aha, ha şunlar kalmış.
Benim görevler bitti.
3 maç. 3 maç.
Tamam.
3.
3 3.
Niye çıktın?
Şey kanka. <laughs> Destansı geldi.
Dur.
Destansı geldi.
Bas. Kardeşim yavaş yavaş dur. Hatta şöyle ekranı büyütüyorum ben. Yavaş yavaş bas.
Dın dın.
Yok destansı. Aç aç aç.
Ne çıktı?
Jesse.
Ya, öyle bir şey de çıkmadı ya. Çıkmasa da olurdu.
Oğlum sana hiçbir şey çıkmamış nerede? Oo 6636 dur. Oo beyler şunun tadını bilenler bir like atsın bakayım. Efsane bir star havanı almışsın. Neyse rastgele star hediyesi. 4 tane star hediyesi var arkadaşlar Elber'in.
Bize şans yok.
Basamıyorum.
O destansı.
Yanlışlıkla destansı açtık. Tamam. 6700 jeton. Oo şunun tadını bilenler bir like atsın bakayım.
Maşallah.
Bakın arkadaşlar bu oyunu her zaman kandıracaksınız.
Süper Ender.
Niye biliyor musun? Bak bu taktik bende işe yaradı. Bak mesela arkadaşlar ben şimdi geliyorum burada Elber'le konuşurken bir anda basıyorum.
Versel çek aga.
Destansıya atıyorum. Destansıya atıyor.
Max.
Kostüm o. De bu kostüm bende yok muydu?
Artık bak.
Artık var evet. Oğlum sen de destansı destansı dolaşıp duruyorduk. Ben de süper ender bir kere destansı çıktı la.
Değil mi? Geceye kadar oynuyoruz.
Yani saat gece 12'ye kadar böyle oynuyoruz.
<laughs>
Ya ben dokunmayacağım. Biraz çılgınlaşsın bu. Ben öyle dalacağım arkadaş. Aha dur dur dur, güç puanı düştü. Güç puanı benim.
Tamam güzel güzel.
Tamam vur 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 vur. Vur oğlum. Bekleme bekleme. Ulti at ulti at.
Attım.
Şöyle bir kafasına atladım. Vurdum kaçtım vurdum kaçtım. Tamam. Vururken can kasıyorum. Bu güzel. Tamam. Sal beni. Oğlum alma alma. Yükleri alma.
Olsun ama arada biz de alalım. Biz de fazla sarıyoruz. Evet.
Tank. Bastım kalkanı. Hadi hadi çılgınlaşacak şimdi dur. Çılgınlaşmadan bile yani arkadaşlar bu kadar yüksek can vurabiliyorsak helal olsun bize. Tamam. Güzel güzel güzel.
Kaçmasa şöyle çok iyi olacak da.
Ne ulti attı enayi. <laughs> Bak şunları alıp kaçıyorum hop. Aha çılgınlaşıyor, hazır mısın? 3, 2, 1 dal. Gel oğlum. Gel bakayım. Gel oğluşum.
Helal.
Aldık. Çıldıramadık ya. Bu ne, biz çılgındayız bir de. Aha bu sefer en çok hasarı vallahi ben verdim. <laughs> Düşün arkadaşlar, bir de ben daha da AFK'da durdum. Güzel ya, bayağı jeton kastık. 500, 500 daha 1000, 2000 jeton kastık.
Vallahi.
Bir de bundan önce 7000 vardı arkadaşlar bu videoda.
Gibi.
Hatta bundan önce de bir 500 daha vardı.
Gel.
Arkadaşlar bu video 8000 jeton kastı. 9, 10.000'e yakın jeton kastık arkadaşlar. Vururken can alması çok iyiymiş. Hop kaçtım. Girmeyeceğim, girmeyeceğim.
Ölmesen iyiydi.
Jet şeyler, güç puanları duruyor mu? Tamam, hala iyi, hala iyi ya. Bu arada çok iyi oynuyoruz arkadaşlar. Bu video biraz uzun sürdü. Ama zaten diğer videolar öldük. O yüzden çok belki de koymayız. Gel lan. Sal onu bana. Onu bana sal. Bu ne oğlum, bu kafamıza bomba atıp duruyor. La oğlum beni sal. Abicim beni bir bırak. Abicim beni bir bırak. Onu bana sal ya. Her şeyi sen alıyorsun. Ha, çılgına dönecek, hazır mısın? Tamam tamam tamam. Kaçtım kaçtım. Kaçabildiğim kadar kaçtım. Bu çok hızlı gidiyor ama. Elver sen yaklaşma.
Bence de ben yaklaşmam. Ben yaklaşırsam geri ayrılamam çünkü.
Dur kalkan basacağım da yemiyor şu an. Kalkanı bastım.
Güzel ya.
Takım arkadaşımız öldü. Elver kaç. Gel ben senden can kasayım. Kaçtım. Ya gel oğlum ya. Gel. Elver dal. Elver dal.
Alıyorum.
Elver dal. Gel şunu alayım, ben can kastım. Elver benim kalkanım bitti. <laughs> Elver.
Öfke attım.
Çok iyi ama çok bir işimize yaramadı. Olsun, hadi hadi. Alacağız alacağız alacağız.
Oğlum bize hasar veremedi en azından.
Aldık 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 aldık.
Helal. Güzel güzel.
Oh, hepimiz bir kere ölmüşüz.
Oha.
Bende de ender çıktı, hiçbir işe yaramıyor. Bakalım ekstra şimdi kaç aldık? Elver bu video 9500 jeton kastık. Yani siz buna arkadaşlar bir de 10.000 diyelim. 10.000 jeton kastık arkadaşlar bu videoda.
Bir de kendi görevleri olacak. Daha fazla artabilir.
Aynen, bir de kendi görevleriniz olsa arkadaşlar daha da fazla. Yani bunu yapmayı kesinlikle unutmayın. Çok efsane bir şey. O zaman Elver bu videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar daha çok bu tarz videolar Elver'le video gelmek
Seneye gelir artık. Ben sana öyle söyleyeyim. Senede bir video.
Evet arkadaşlar, daha çok böyle videolar istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir de ekstra kanallarıma da abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kuzey Magazin, Kuzey Tarih, Kuzey'in gibi kanallarıma da abone olursanız çok sevinebilirim. Açıklamada Discord linki var. Oradan da ulaşabilirsiniz. Gidiyor sohbet falan ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.